Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, Yalova'da bir kez daha ve son kez ifade ediyorum. Altını kalın çizgilerle ifade ediyorum. Biz siyasetin kasetler yoluyla dizayn edilmesine, tasarlanmasına, şekillenmesine de aynı şekilde karşı çıktık. Karşı çıkıyoruz. 28 Şubat döneminde bunu yaptılar. Kasetler yoluyla siyasete yön vermek istediler. Sonraki dönemlerde aynı şekilde gizli çekimler, gizli kayıtlar, yasa dışı dinlemeler yoluyla siyaseti şekillendirmek istediler. Değerli kardeşlerim, CHP'nin eski genel başkanına ait görüntüler yayınlandığında biz anayasayla ilgili paketi tartışıyorduk. Son andaydık, parlamentodaydık. Orada bu haber bana geldiğimde bunu büyük bir üzüntüyle karşıladım. Ve Ulaştırma Bakanımı yanıma çağırdım. Bu yayınların durdurulması için süratle devreye girmesini istedim. Bu görüntüleri siyasi bir malzeme olarak kullanamayacağımızı ifade ettim. Bu görüntüler ne kadar çirkinse bunları malzeme yapmanın da o kadar çirkin olduğunu söyledim. Ama bu mesele hiç büyümeyebilirdi. Bu mesele gündemden çıkabilirdi. Ama ne oldu biliyor musunuz? Bu görüntülerden hemen birkaç gün sonra belli medya grupları bu görüntüleri çarşaf çarşaf ön sayfalarına taşıdılar. Günlerce bu görüntüleri yazdılar, çizdiler. Konuştular. Kendileri de konuştu. Ve ikide bir AK Parti bunu çözmeli dediler. Ya senin ben bekçin miyim? Senin bekçin miyim ben?